Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size görünmez pik ve göz atı nasıl atılır o onları göstereceğim. Şimdi ilk önce göz ile başlayalım arkadaşlar. Yani ilk önce göz nasıl atılır, onun hassasiyeti hassasiyeti yok arkadaşlar. Bildiğiniz el emeğine bağlı. Eliniz iyiyse göz de atabilirsiniz. O zaman da tutturabilirsiniz. Yani eliniz iyiyse tabii ki. Yani ben de böyle oynuyorum. Şimdi arkadaşlar ee, ilk önce görünmez pikle başlayalım ya da yok ya. Şey göz nasıl atılır? Arkadaşlar şimdi göz atmayı bilmeyenler arkadaşlar şimdi bak gözü böyle yapıyorsun. Bak gözü çektiğin anda basıyorsun. Bunu ilk ben de yapamamıştım öğrendiğimde. Ama sonradan yaptım vallahi. Bak şimdi mermi nereye bak nereye bakıyorum? Bak gördünüz mü? Nasıl gidiyor adam? Gördünüz mü? Yani şimdi göz attık arkadaşlar. Şimdi görünmez Pig'e geçelim. Pig'e. Arkadaşlar adım ne olsun bu arada? YouTube kanalımın adı. Ee, Instagram hesabımda Kego Siyak, Kego Ultra Siyak. Arkadaşlar ona o hesaba bakabilirsiniz. Biraz saçma videolar baş paylaştım ama neredeyse hepsi full şey neredeyse neydi P U B G. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Burada şimdi görünmez pig elli takipçide de arkadaşlar elli takip elli takipçi gelince hassasiyetleri veriyorum. Hassasiyetleri vermemin sebebi sizin de iyi oynamasınız. İyi oynamasınız. Arkadaşlar ama hassasiyetler sadece jiroskop için geçerli. Jiroskopsuzlar için de hiçbir şey düşünmüyorum abi. Yapamıyorum valla. Arkadaşlar şimdi oynayalım. Şimdi benim bu hassasiyetler gördünüz mü? Gördünüz mü hassas, arkadaşlar hassasiyetleri? Neredeyse doğru düzgün sıksam bir tane bile body olmayacak da. Dur olmadı. Olmadı. Oldu. Şimdi nasıl üç üç S atacağım şimdi? Arkadaşlar şimdi bunun için hızlı koşu hassasiyetini ya görünmez pik için hızlı koşu hassasiyetini üç yapmanız gerekiyor. Şimdi bunları birazcık bir düşürelim. Hepsini yedi, son yedi olsun. Nasıl olacak bakalım. Arkadaşlar yani benim hassasiyetleri yapmanız lazım.
Gördünüz mü? Çok iyi hassasiyetler, çok iyi oynayış. Sizin için yani iyi oyun, bu hassasiyetler boşuna gitmesini istemiyorum. İyi oynayın lütfen. Şimdi görünmez pike geçelim isterseniz. Şimdi görünmez pik. İlk önce bunu açacaksınız. Nişan bakın. Geçmiş kont bak kontrollere girin. Geçmiş kontrollere girin. Buradan ee, nişan özel nişan özellikler diyor. Bak bunu kapattın ya. Bunu açacaksın görünmez pik için. Dokun demeyeceksin. Basılı tut. Kamera dönüş özelliğini. Bakın yani. Böyle dönüyor her türlü. Kapat ya kapatın ya da şey yapın arkadaşlar. Görünmez peki bakın. Şimdi atıyorum. Atıyorum şimdi bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Görün, görünmüyorsunuz yani. Bu arkadaşım olsaydı arkadaşımla deneseydik. Ama arkadaşım da dalga geçer ya. Yani şorşu morşu der de. Neyse bir şey olmaz ya. Arkadaşlar birilerini bulurum artık arkadaş olarak. Aslında oyundan tanıştığım bazı arkadaşlarım var da onlarla da oynayabilirim. Şimdi görünmez pik. Gördünüz mü arkadaşlar? Dur on mermi değmiyor da. Mermiyi bir değdirebilsem. Oğlum çanta açılıp duruyor ya. Arkadaşlar durun şu çantanın yerlerinde bir. Dur bu burada değil. Oğlum o orada değil lan. Şimdi nereye koyayım bunu? Bunu en şeye koyayım. Şimdi görünmez pik atıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Görünmez pik böyle atılır. Şimdi adama yavaşça yaklaşın. Bak böyle yaklaşın. Bak vurup çekilin. Bunu eskiden ben bilmiyordum. Eskiden var ya abimler nasıl vuruyor biliyor musun? Neyse var ya pusarak pusarak vuruyordular da. Ha böyle vurmuyorlardı onlar. Bundan daha kötü. Şu duvara değmese ben bu duvarın neyse küfür içermez videolar. Yani küfür içermesini istemiyorum. YouTube'dan kaldırmasını istemiyorum. Gördünüz mü? Ay çok iyi oldu valla. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Ee, şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. elli abone olunca hassasiyetler de gelecek. Arkadaşlar yani ee, adım ne olsun YouTube kanalında? Adım ne olsun, ne olsun mesela? Ne koyabiliriz adımı?
Ya F'li bir şeyler koyalım. R dörtlü bir şeyler koyalım valla. Çünkü ismim R dört ile başlıyor. Arkadaşlar ee, açıklamalara da şey koyacağım zaten I D'mi. Benimle oynamak isteyenler gelebilir valla. Şimdi çıkalım. Hadi görüşürüz. Bir daha video gelecek. Videoyu beğen yoksa ölürsün. Hadi görüşürüz. Videoyu beğen.